İkinci Dünya Savaşı'nın kaderini değiştirecek Rusya seferinin başlamasından 4 gün evvel Türk-Alman Saldırmazlık Paktı imzalandı. Ankara Radyosu imzalanan bu antlaşmayla Türkiye'nin siyasetinde hiçbir değişiklik olmadığını, İngiltere ile ittifakını sürdürdüğünü belirtti. Bunun yanında Avrupa büyük devletleri arasında Almanya yegane devlettir ki Türklerle hiç çarpışmamıştır demiştir. Alman haber ajansı da benzer tabirler kullanmış, Türk-Alman ilişkilerinin 17. yüzyıla kadar uzandığına değinmiştir. Hem merhum Atatürk hem de Cumhurbaşkanı İsmet İnönü Almanya'da çok sayılan kimselerdir denilmiştir. Mihver devletlerinden Macaristan'da da bu antlaşmadan Alman basınında olduğu gibi mihverlerin zaferi olarak bahsedilmiştir. Macarlar 1. Harp'te omuz omuza çarpışmış bu iki asil milletin yeniden el ele vermiş olduğu yönünde açıklamalarda bulunmuşlardı.
Yesterday morning at 2:41 a.m.
İngiltere radyoları ise hele ki Almanlar sınırlarımıza bu kadar yakın olup askeri bir zorlukla baş başa kalabilecekken Almanlarla anlaşma yapıp ittifakı bozmaya gitmediğimizi dile getiriyorlardı.
at General Eisenhower's headquarters, General Jodl, the representative of the German High Command,
Sovyetler ise imzaladığımız bu paktı yorum yapmadan kamuya neşretmişti. 1941 Haziran'ının ortalarına dek Almanların tek düşmanı İngiltere'ydi. Gazeteler Alman-Sovyet Harbi'nin yakın olduğunu kestiriyordu ancak o an için sadece Alman-İngiliz savaşı sürüyordu. Almanların Türklerle bir savaşa hazırlandığına yönelik gazete yazılarına ise Almanlar çok kesin yanıtlar veriyordu. Almanya Türkiye'den ne asker geçirmeyi düşünmüş ne de istemiştir. Bunun yanında Balkanlarda toprak menfaatinin olmadığı da dile getiriliyordu. Bu politika Mussolini'nin konuşmasına da yansımıştır ve Türkiye buradan da bir güvence hissetmiştir. Deutsche Allgemeine Zeitung gazetesinden Max Klaus bunu İsmet İnönü ve Dışişleri Bakanı Şükrü Saraçoğlu, Balkan Muharebesi'nden Almanların niyetinin saf olduğuna kanaat getirmişlerdir. Türkler, Almanların ne doğuda ne de Balkanlarda menfaatinin olmadığını bilmektedir demiştir.
Aynı makalede Hitler Türklerle dostluğu istemiştir çünkü Birinci Dünya Savaşı dönemini, silah arkadaşlığını, Gelibolu'yu, Birinci Kut Muharebesi'ni unutmamakta, Türk erini takdir etmektedir. Türkler ve Almanlar o zaman omuz omuzaydılar, silah arkadaşıydılar şeklinde yazısına devam etmiştir. Almanların peşinden İtalyanlar da Türklerle bir saldırmazlık paktı imzalamak istemişti. Ancak yine de Türkiye'nin mihverlere karşı tam bir güveni yoktu. Bu antlaşmaya bizi götüren Almanların Balkanlardan çekilmesi ve Suriye'de asker bulundurmamasından kaynaklıydı. Düşman kapımıza dayanmışken yapılacak en iyi hareket onunla bir saldırmazlık paktı imzalamaktı. Alman basını işi propagandaya çevirip yeni diplomatik zafer, Churchill'in ikinci Gelibolu vakası, mihverlerin galibiyeti, dostluğun zaferi gibi başlıklarla gazetelerini süslese de Alman halkı bu durumu her yerde aynı içten sevinçle karşılamış olsa da Türkiye basınında gösterdiği gibi rahat değildi ve tetikteydi. Hudutlarımıza gelebilecek bir saldırı nereden gelirse gelsin ona silahla karşı koymak azmimiz bakidir diyordu. Birinci Dünya Savaşı'na katılmış eski Alman erleri ise Türkiye'nin sözüne güvenilir diyorlardı. Eski mihverlerin ruhu Almanlarca hala diriydi. Mihverlerden olmayanlar bu sevinci paylaşmaktan ziyade Türkiye'nin siyasetinin değişmediği konusunda takılı kalıyor yahut istemeden moral bozukluklarını yansıtıyorlardı. Bugüne dek Almanların Türkiye'ye saldıracağını düşünüyorlardı ki 22 Haziran'da Barbarossa Harekâtı başlayana dek biz de benzer düşünceleri paylaşıyorduk. Bu hissiyatı taşıdığımızın en büyük göstergesi İsmet İnönü'nün verdiği tepkidir. Barbarossa Harekâtı başladığı haberi alındığında İsmet İnönü uykudaydı. Yaverleri kendisini uyandırıp da Almanların Rusya'ya taarruza geçtiği haberini vermeye çekinmişlerdi. Uyandırma görevini oğlu Ömer İnönü'ye verdiler. Haberi verdiğinde ise Ömer babasını hiç öyle görmemişti. Yatağının içinde bağdaş kurmuş halde dakikalarca süren bir kahkaha atmıştı. Bu kahkaha sinir boşalmasıydı. Almanların Türkiye'ye saldırmaktan vazgeçtiklerinin en büyük göstergesiydi ve İsmet İnönü bunun rahatlığını yaşıyordu. Özetle kurulan bu pakt dünyada büyük yankı uyandırmıştı. Türkiye sınırlarını güvenceye almak konusunda bir savaş paktı değil, saldırmazlık paktı kurmuştu. Tarafsızlık politikamız Alman basınındaki propagandalar yüzünden İngiltere aleyhinde bir hareket gibi gösterilmeye çalışılsa da İngiltere Üçlü Pakt'tan geriye kalan antlaşmamızda sarsılma olmamıştı. Birinci Dünya Savaşı'ndaki birlikteliğimizden dolayı bu paktı coşkuyla karşılamış Almanların yanında biz Türkler her ne kadar moralimizin yüksek olduğunu basına göstersek de 4 gün daha diken üstünde bekledik.